Değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, yine bir bayram günü, bayrama ulaşıyoruz hayırlısıyla. Rabbim nice bayramlara ulaşmayı da hepimize nasip etsin. Öncelikle bayramın Ayvalık açısından da hayırlı, bereketli geçmesini diliyorum. Sizlere de iyi tatiller, tatilde olacak arkadaşlar için tatiller. Yine mesai devam edecek arkadaşlara da Allah kolaylık versin diyoruz. Hemen size bakıyorum genel olarak. Şimdi bu ay maaşları bayram öncesi yatırıyoruz. Bugüne kadar yardımcı olmaya çalıştık. Ama sıkıntı şu, yani tabii ki belediyenin gelirleri bu anlamda artmıyor. Öyle bir sıkıntı var. Keşke şu an ekonomik sıkıntılar veya devalüasyon, Türkiye'deki enflasyon doğrultusunda, hani sahadaki enflasyon, devletin belirlediği enflasyon rakamları tabii ki daha düşük ama o doğrultuda bir yansıma olsa keşke biz de daha fazlasını yapmaya çalışalım ama tabii elimizden geldiğince yardımcı olacağız. Sonuçta bir yaşam endeksi var. Onu bir şekilde yardımcı olmaya çalışacağız. Hayırlısı olsun. Bayramınızı kutluyorum. Nice bayramlara inşallah Rabbim erişmeyi nasip etsin. Ayvalık'ımız için, ülkemiz için, tüm İslam alemi için de hayırlı bir bayramlar diliyorum. Yine telaş bizi bekliyor. İnşallah kazası belasız bir bayramı da belediye olarak da atlatacağız. Şehir olarak da atlatacağız. Teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar abi. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar başkanım.
İyi
bayramlar.
İyi bayramlar.
Allah razı olsun.
İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar başkanım.
Sağ olun, hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar başkanım.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar ablacığım. İyi bayramlar ablacığım. İyi bayramlar.